Merhabalar hocam. Malumunuz bu süreçte, salgın sürecinde evdeyiz. Umarım iyisinizdir. Bizler iyiyiz ve sağlığınıza duacıyız. Umarım bu salgın ülkemizi ve dünyamızı tez zamanda terk eder. Bugün şimdi verdiğiniz ödevi yapmak için bilgisayarımızın başındayız. Buyurun ödevimize geçelim. Bugün Learning Apps uygulamasını kullanacağız. Uygulamaya girdik. Zaten daha önce bu uygulamaya üyeliğimiz vardı. Uygulamadan uygulama oluştur seçeneğine tekrardan tıkladık. Burada istediğimiz sınıf ve yaş için uygulama yapabiliriz. Biz uygulamalar içerisinde adam asmaca uygulamasını seçtik. Adam asmaca uygulamalarımızın burada örneklerini gösteriyor. Biz şimdi uygulamayı yapmayı öğreneceğiz. Şimdi uygulamamızın başlığını yazalım. Uygulamamızın başlığı Mustafa Kemal Atatürk. Bu uygulama için bir açıklama metni girmeye ihtiyaç duymuyoruz. Zaten bunu dersten sonra öğrencilerimizle ders hatırlatma, tekrar etme şeklinde yapacağımız için. Hangi klavye gösterilsin? Hangi klavye gösterilsin? T R yani Türk klavyesi gösterilsin. Aranan kelime ve ipuçları. İpuçları bir metin olacak. Metin. İpucu nedir? Ee, ipucu gireceğimiz. Örneğimizi yazalım. Mustafa Kemal Atatürk annesinin adı nedir? Aranan kelime Zübeyde Hanım. Dedikten sonra başka bir parça ilave ediyoruz. Şimdiki ipucumuz ise Mustafa Kemal Mustafa Kemal Atatürk kaç yılında doğdu? Aranan kelime iki ise bin sekiz yüz seksen kaç yılında doğdu olmasın. Bunu silelim. Mustafa Kemal Atatürk nerede doğdu diyoruz. Aranan kelimemize ise Selanik şıkkını işaretliyoruz. Başka bir parça ilave edip bu şekilde sorularımızı artırabiliriz. Ee, soruları gruplandırmıyoruz. Yukarıda gösterilene uygun sıralama da olabilir. İstersek rastgele sıralama da diyebiliriz. Biz rastgele sıralama tercih ediyoruz. Şuraya birkaç tane Mustafa Kız kardeşinin adını sorabiliriz. Adı nedir? İkinci sınıf öğrencileriyle yapacağımız bu uygulama ders sonrası bir uygulamadır. Yine Mustafa Kemal Atatürk'ün şöyle kısaca olsun diye ee, babasının adı nedir diye soralım. Birkaç tane örnek verelim. Ali Rıza Efendi diyelim. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra soruları rastgele sıralama diyelim. Ee, geri dönüşüm, geri dönüşümde öğrencilerin e, doğru çözüldüğünde gösterilmesini e, istediğimiz metin. Tebrikler yazalım. Öğrencilerimiz doğru yaptığı için onları tebrik ederim. Çözüm için yardımcı notlar girebilirsiniz. Ee, bunun için gerek yok. Şöyle ön izlemeyi bir göster diyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere istediğimiz uygulama burada gerçekleşti. Bu uygulamayı istersek tam ekran şeklinde de alabiliriz. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk nerede doğdu sorusuna öğrencilerimiz cevap verecekler. Selanik bulamıyoruz. T R seçeneğine. Evet. Öğrenciler ee, uygulamayı tamamen bitirdiklerinde sonuçta şunu görecekler. Evet. Böyle tek tek dolduruyoruz. Uygulama tamamen bittiğinde onlara yazdığımız tebrik mesajını görecekler. Evet, burada bir tıka bas, bir harfe tıkladığımızda harflerin tamamı gördüğünüz gibi kelimede kaç tane kullanılıyorsa çıkmakta. Kız kardeşinin adını da yazalım. Öğrencilere bu etkinliği yaptırmamızın sebebi hem harfleri sırasını, bakınız Türkçe sıralanış dediği için A'dan Z'ye harflerin sıralamasını biliyor mu öğrenci? Bunu test edebiliriz. Atatürk'ün ailesini, yani aile üyelerini tanıyor mu? Bunu tespit edebiliriz. Evet, gördüğünüz üzere çiçeğimizi tamamını tamamladık ve tebrikler yazısını şöyle biraz yakınlaştıralım. Öğrencilere başarılı olduklarına dair tebrikler yazısını burada belirttik. Ok diyoruz ve uygulamayı kaydediyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.